Bir büyüğümüzün güzel bir sözü var. Der ki, şehirleri imar ederken nesilleri ihmal ederseniz, gün gelir ihmal ettiğiniz nesiller, imar ettiğiniz şehirleri tahrip ederler. Yani maddi gelişmeyle birlikte manevi gelişmenin birlikte yürümesi gerektiğine işaret eder büyüğümüz. Hakikaten böyledir kıymetli kardeşlerim. Dünya hayatı ahirete kıyasla Rabbimizin ifadesi, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bir akşam vakti ya da bir kuşluk vakti kadardır. Dünyayı elbette imar etmeliyiz. Yaşadığımız çevreyi elbette güzelleştirmeliyiz. Elbette e, tekniği, ilmi geliştirmek için çabalar göstermeliyiz. Ama hayatın, gerçek hayatın ahiret hayatı olduğunu unutmadan, aklımızdan çıkarmadan bunu yapmalıyız. E, bunun sonucunda da maddi imarla beraber, maddi gelişmeyle beraber manevi gelişmenin e, birlikte yürümesi gerektiğini ihmal etmemeliyiz. Şöyle bir söz acizane meramımı anlatmak için e, güzeldir zannediyorum. Yani istikamet göstermeden insanların yolunu asfalt yaparsanız, çok güzel yaparsanız, o nereye gideceğini bilmeyen insanların yapılan yoldan, düz yoldan, engelsiz yoldan daha kolay cehenneme gitmesine de sebep olabilirsiniz. Yani önce istikamet göstermek, daha sonra onun yollarını aşmak, işlerini kolaylaştırmak gerekir. İstikamet nedir? Allah'ın rızasıdır. İstikamet nedir? Ebedi hayatımızı kurtaracak, cennet yapacak, Rabbimizin cemali yapacak güzellikleri kuşanmaktır. O nedir? E, Kur'an-ı Kerim'in temel prensipleridir. O nedir? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktıkları, yaşayarak gösterdikleridir. Dolayısıyla bunlarla beraber nesillerin yetişmesi, yetişmeye çaba göstermesi gerekir ki, yetiştirilmeye çaba göstermesi gerekir ki hem dünyadaki huzurumuz hem de çok daha önemli olan ebedi hayatımız huzur ve afiyet içerisinde geçsin, Rabbimizden nasip etmesini niyaz ediyoruz.